Merhaba. Gene bir Hello Neighbor videosuyla kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son bildiğiniz gibi final bölümünde kalmıştık. Final bölümünde burada kalmıştık. Tren çalışmış mı? Treni çalıştırmışız. Gidiyor şu anda. Ben bu bölümde şemsiyeyi almaya bir şey yapacağım. Çalışacağım. Şimdi en son hatırladığınız gibi tost makinesi. Şunun sesini bir biraz kısayım ha. En son tost makinesinde kalmıştık. Tost makinesinden şeye zıplayana kadar ömrümüz çıkmıştı. Şimdi tost makinesini atlayıp şeye gideceğiz. Ama şurayı bir türlü yapamadım. Orayı nasıl yapacağım ben de bilmiyorum. Bakın. Küçücük yerden düşünce ölüyorum. Bunun saçmalığı ne? Böyle bir saçmalık olamaz ya. Yani çok saçma ya. Bana hiç mantıklı gelmiyor. Evet. İlk videom gittikçe trendlere girmeye, yani iyice izlenmeye başlamış. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama bir de yorum yaparsanız çok teşekkür ederim. Yani yorum önemli ya. Yorum olmazsa ben sizin ne isteyip istemediğinizi bilemem. Ah bak mesela bak. Şunu bir zıpla. Of işte ben bundan bahsediyordum arkadaşlar. Wilson sus, vallahi tokat yersin. İstanbul Mersin tokatımı yersin. Wilson kes sesini, otur yoksa şamar yersin. Hadi hadi hadi. Ha, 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 ha. Ah son anda. İn aşağı kardeşim. Gel buraya. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bu kötü şey kaset. Bunu açacağız. Ölme. Ha, öldün sandım, yemin ederim var ya. Aklım çıktı size, yemin ederim öldü sandım. Karanlığa gittik diye. Asansörde zıplamak. Daha hızlı çıkmak için ne yapın biliyor musunuz? Asansörde zıplayın. Bunu denemeyin, asansör falan çöker sonra ananız babanız gelir bana şey yapar. Kırıl. Şimdi şunu şöyle yapacağız.
Öleceğim. Çünkü hiç şemsiye tutamam ben. Ben malım çünkü. Aşağıdan seçeceğim şimdi şemsiyeleri. Bir tane Allah'ın kulu. Nereye nereye? Heh. Gel buraya paşam, seni seçtim. Şimdi orayla işimiz bitti. Ben bilmeyenleriniz var. Aha bak. Gene aynısını yaptım bak. Her seferinde unutuyorum. Bilmeyenleriniz varsa ben bu Aks 3'ü yani bölüm 3'ü şemsiyesiz bitirdim. Şemsiyem olmadan bitirdim. Şemsiyemi kaybettim. Mal gibi. O yüzden şemsiyesiz bir bölüm bitirdim. Normalde yani hiç atmam şemsiyeleri falan. Lan. Şu topların olduğu yere gideceğim. Liverpool 2-0'dan 2-0'da kaybediyordu. Yani 2-0 kazanıyordu Liverpool. Real Madrid nasıl geldi lan öyle 5-2? Allah helal olsun adamlar. Adamlar yapıyor. Git. Bir sonra şimdi bir tane top gidecek. Sen git sen. Düşme sakın. Ay ucuna kaldık. Aa! Düşmem lazımdı. Anladım. Neden olmadığını. İlk önce şeyi almamız lazım. Köpek hele şunun bıyıklara. Uy. Uy. Olmadı, topumuz işe yaramadı. Neden mi? Ben size hemen söyleyeyim. Şuradaki havai fişeği ilk önce şuradaki bir tane mum alacaktık. O mumla patlatacaktık. O mumla patlattıktan sonra sersemleyecekti. Sersemledikten sonra o topu sıkacaktık. Sonra işte <clears throat> öyle devam ediyor. İlk önce eve gideceğim ilk önce şuradaki. Evet. Eve gidiyorum. Koçtaş'a gidiyorum. Evimi çok seviyorum. Kesinlikle Koçtaş'tan reklam almadım. Koçtaş bana reklamlık ver. Sponsor ol bana. Bu videolar çok yüklü maliyetleri çekiliyor. Sanki Mr. Beast gibi. <laughs> Reklam ver bana. Trenimizin şaftı kaymış. İnsan. Tam üstüne ineceğim bak. Her iddiasına da varım. Oo.
Şimdi Wilson'a kulaklarını kapatacak şimdi. Ben de koşa koşa gideceğim. Şimdi top atacağım. Oha, şimdiden bile 6 dakika geçmiş lan. Oğlum bu 6 dakika ne kadar hızlı geçmiş. Vallahi daha anlayamıyoruz günleri nasıl geçtiğini ya, yemin ederim. Şimdi buradan hemen oraya oraya oraya. Uç uç. Şimdi kulaklarını tutarken. Vay vallahi düşüyordum lan. Git. Vur o Wilson'u. Çükünden vur o Wilson'u, çükü. Gergeden çükü organı. Au, diz çöktü. Şimdi Kolamentos zamanı. Mentos nerede? Mentos orada. Gördüm Mentos'u. Şimdi tam şunun içine. Cıllıp. Şemsiyeyi kapatacağım. Lan. Şuradan Mentoslarımızı alalım. Kola Mentos yapacağız. Wilson'a bomba atacağız. Gel. Atom bombası patlamaz. Wilson'a gider inşallah bu Mentoslar. Hadi derken. Ay. Lan. Kendi kendine niye çalıştı? Bak şimdi moralim bozuldu. Nereye nereye nereye? Uzaklaş. Dikkatli iniş. Evet. Mentos atıyorum. Allah! Allah Allah, füze füze füze. Allah! <laughs> Ay. <laughs> Wilson ağzına füzeyi yedi. <laughs> Şimdi buradan şeye gideceğim, şuraya. Oradan da bir tane. Aslında şu anda geçebilirim ama her şeyi yapmak istiyorum. Wilson füzeyi yedi, oturdu. <laughs> Yapıyor hemen. Wilson acıma yok oğlum sana. Sen var ya bize. Sen neler çektirdin bize. Senin kameralarını da çalmıştım da. İyi oldu. Oh. İyi ki de çaldım. Lan. Git. Arr. Başka ne vardı? Şimdi uçacağız. <clears throat> Oradan da gireceğiz Wilson'u. Wilson'un sırtına. Wilson ağlamayacaksın oğlum burada. Ağlamayacaksın. Hesap vakti. Ne oldu? He? Küçükken şey yapamıyordun. Yeniyordun bizi küçükken. Şimdi büyüdün, ne oldu? Küçükken de ağzına tükürüyordum da ben seni. Bu arada bilmeyenleriniz varsa biz Wilson'la çocukluk arkadaşıyız. Şimdi... Lan? Şemsiyem açık değilmiş. Pardon pardon. Yetişir miyim? Ah ah. Wilson'un bu arada beyni yok. Bunu bilmeyenler varsa Apotex, yani Apotex abinin kanalına gidip bakabilir. Al lan. Aha son bölüm. Evet arkadaşlar. Son bölüm bitti. Yani resmi olarak bitti şu anda Hello Neighbor. Missing. Simming yazmışlar aslında. Miss Missing diye aranıyor. İki çocuk bu. İki çocuk Wilson çocuğu. Ben şimdi her şeyi size anlatacağım. Çok karanlık. Aranıyor şeyde. Karanlık hayalet ve bodrum. Önümü göremiyorum. Şöyle biraz parlaklığı açtım. Gene farklı bir şey olmadı. Aha buradan buradan. Evet. Orada bir ayak gördüm ben. Çıkış. Wilson. Aha. Karanlık hayalet. Karga. Bu gizemli karga. Karanlık hayalet Wilson. Wilson'u rahat bırak lan karanlık hayalet. Bırak Wilson'u.
Bekle bir son. Geliyorum. Şimdi hepimiz neredeyse alacağımız bir bölüme geldim. Evet. Bütün Hello Neighbor maceraları buraya kadardı. Bitti. Ana! Hayır ya. Abi ben bu bölümü hiç bilmiyorum ki. Şimdi benim bu çocuğu takip etmem lazım. Çocuğum sakın cama gitme. Tamam mı? Bak abinin sözünü dinle. Bu bizim küçüklük halimiz. Şimdi bu küçüklük halimize bakın, ayağımızda ayakkabı var. Gitme. Bakma çocuğum, bakma. Ya tipine tükürdüm, bakma. Bakma. Heh, gördün mü tersini? Şimdi bu karanlık hayaletten bu çocuğu koruyacağız. Şimdi ilk önce buraya vuracak. Çocuğun önüne şöyle geçeceğiz. Geç çocuğum. Tekme mi attı o bana? Şerefsizin evladına bak hele. Ben seni koruyayım, sen bana tekme at. İbne ya. Sinirlendim velede ya. Of. Velet ağzına sıçayım ben senin. Yürü lan. Tekmeyi koydum götüne, yürü. O bana vursun. Ben onu koruyayım. Şimdi vuracak. Büyüdük şu anda. Hayırdır oğlum? Yürü evladım, nereye nereye? Heh. Nereye? Aha. Bak işte bak, mallığım tuttu gene bak. Mallığım tuttu. Yani iyi. Ekranda tükürdüm. Yürü lan tekmeyi. Çuf. Koydum tekmeyi, yürü. Tam buraya. Bir. Bak bir buraya geçeceğim. Tipine tükürdüm. Hele hele. Oğlum bu bizden büyük lan, gözlere bak. Aha koruyamadık çocuğu. <laughs> Ya çocuk. Sesini iyice kısacağım ya. Çocuk karı gibi çığlık atıyor. Yürü. Tak koydum tekmeyi, yürü. Mal anasını satayım sana, yemin ederim mal ya size. Arkadaşlar tekme hele bir at. Tamam. Bir de bir büyüdük. Yürü lan. Yürü. Aa, tükürdüm. Bakın büyüdüm. Ayakkabım falan büyüdü.
Şimdi nereye gidiyorsun sen? Ana dur dur dur. Ben nereden gideceğim? Buradan mı? Ay senin kafanı sıçayım ya. Of çocuk çocuk. Allah belanı versin senin ya. <coughs> Yürü lan. Sen de eşit. Senin boyun benimle eşit. Sen koru kendini. Oğlum. Buradan çıkalım, seni ilk iş şeye yazdıracağım. Kickbox'a yazdıracağım, sen bekle. Sen hiç kendini korumayı bilmiyorsun. Nereye gidiyor? O buradan gidiyor. Ben de buradan mı gideceğim? Aynen. Bakın. O oradan geçecek. Ben buraya geleceğim. Gitti o oradan. Ben de herhalde buraya geçeceğim. Aynen. İkinci koruma yeri burası. Tamam. Üçüncü buradan değilse buradandır. Yürü çocuğum yürü. Seninle mi uğraş? Bakın ayaklarım iyice dev oldu. Neredeyse gözükmüyor. Aha nereye gidiyorsun lan? Kelosuru ya. Hayır sakın. Sakın yapma. Ya oğlum buradaydı ya. Şimdi birden mi başlayacağım? Birden başlatmaz inşallah, yoksa var ya. Ah, yürü lan. Tekmeyi koydum. Lan çocuk gidip saklansana aptal. Müslüman olur. En azından cennete gidersin, bir işe yararsın mal ya. Şimdi ikinci koruma yeri burası. Hele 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 amının tipe şimdi yumruğu bir koyacağım. Ay sırtım ağrıdı ya. Gel lan önüme. Düş önüme. Dur. Şunu da şuraya geleyim de şimdi bu daha demin öyle oldu, vuramadı ya. Bum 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 bum. Neredesin velet?
Nerede? Çığlık atacak. Ya oraya geliyormuş ya. Hayır. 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 Bir dakika. Şarjdan çıkarttım, bir de böyle deneyeceğim. Yürü. Gerizekalı, bin kere ölüyorsun zaten. Altın elma var bu arada üstünde. Yürü, sıfatına sıçtı. Bir de korkunç var ya arkadaki müzikle falan çığırışlar. Otur yere. Tipe bak hele lan. Oğlum Wilson'un küçüklüğü mü lan bu? Heh, buraya geliyor sonra. Buradan geliyor aklıma. Oğlum bu şey değil mi? <laughs> Sevgilimle PUBG girmişizdir. O sırada onun bana yaptığı muamele. Bu sevgilisi, ben de o. Koruyorum onu. Şuna bak. Şuradan gidecekler. Neredesin? Osuruk kafa. Gel buraya gel. Son mu son? Hadi. Sonra üstüne atlayacağım şimdi bunu. Son değil mi? Üstüne atlayacağım şimdi değil mi? Nereye gidiyorum? Ben nereye geleceğim pardon beyefendi? Benim için de yer yapmışlar buraya. Ya aptal. Uf. Bak mesela ben şimdi normalde kolay kolay küfür etmem. Şimdi bu acayip küfür edesim geliyor ya. Normalde var ya. Yani bir şey demeyeceğim ya. Yürü. Of aptal, yemin ederim ya. Hoca sınav kolay demiştir. O sırada çıktığı sınav değil mi bu ya? Pardon. Ben nasıl öldüm şimdi orada? Tamam şimdi pür dikkat sessiz olarak yapacağım. Sesi de full kısacağım.
De. Ah yüzüm. Keşke vurmasaydım. Ah yüzüm acıdı lan. Yüzüme demir çekecekle vurdum. Nasıl bir akıl yapısındaysam. Bak geliyor geliyor. Geliyor bak. Kalem kaşlı. Eteği belinde gül de takmış. Gül de takmış. Al yanaklar, mor sümbüller. Öyle de güzel, ince de belli, ince de belli. Yar beline beline tutunamam. Sarılamam mıydı neydi? Ah geceden duramam, yar beline beline sarılamam. Ah geceden duramam. Ah, ah. Hadi. Gene de biraz açtım sesini ve oynuyorum. Konuşuyorum da hatta. Hadi. Gel artık, gel artık. Bu son hadi. Bak bu son bölüm herhalde. Ne olur gel hadi. Hadi bak seni bekliyor. Bak. Abilerin ablaların seni bekliyor hadi. Biraz daha yaklaşayım şimdi şu çocuğa. Aha karanlık hayaletle vs atıyoruz. Vur vur yumruğu vur yumruğu vur. Aha yendik onu. Üstüne atladık. Ana be. Bitti şu anda. Biri var orada. Bir ev var. Wilson? Yardım istiyor. Wilson. Wilson. Hii, karanlık hayalet. Ananı bellerim ben seni. Aç kapıyı lan. Piç. Aç kapıyı. Aç kapıyı da seni bir gene öldüreyim.
Wilson. Özür dilerim. Wilson. Wilson, özür dilerim, hadi. Karanlık hayalet öldürecek. Wilson. Gel dostum, eskisi gibi olalım. Wilson. İntihar edecek. Yapma be. Wilson. Oğlum seni var ya bitiririm ha. Seni yemin ederim bitiririm. Bırak lan. Bırak lan Wilson'umu. Wilson. Görüşürüz eski dostum. Seninle gene görüşeceğiz. Sana karşı arkamı dönüp gitmek istemezdim ama. Wilson be. Niye böyle kötü işlere ulaştın ki? Evet. Bir bakıyoruz ki her şeyin hayırlı olduğunu öğreniyoruz. Şimdi kalktık. Gördüğümüz rüyadan sonra böyle rüyam olur MK dedik. Ve şimdi eşyaları taşıma vakti. Evet arkadaşlar, bir oyunun daha sonuna geldik. Şimdi sosyalleşiyoruz. Aga be. Ve oyunumuz bitti. Videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize bay bay.